Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte P K X oynuyoruz arkadaşlar. Bugün P K X'de yeni güncelleme geldi arkadaşlar ve ben direkt ben sekiz T L'lik olan X D Plus aldım. <laughs> Böylece özel dünya açabiliyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Kaydediyorum diyeceğim arkadaşlar. Kaydediyorum. Bir de bu aylık yüz seksen elmas verdi ve üç elmas da verdi. Şimdi özel dünya nasıl davet <laughs> ediliyor? Özel dünya. Özel dünya oluştur. Kendime özel dünya oluşturdum şu an. <laughs> Artık videolarımı böyle çekeceğim. Gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Hiç kimse. Bu ne? yedi. yedi H diyor. Avantajları gör. Abo he, otuz gün sonra bitiyor. Ama abonelikten çıkarsak arkadaşlar ee, hoşça kal bye <laughs> derler. O yüzden şimdi özel dünyayı nasıl sakinler, diğer sakinleri davet et. Şu üç kişi ziyaret davetiyesi gönderildi. Şimdi onlar benim takipçilerim. Az önce yanında var. Ponçik T V yoktu da. Aa gel. Ay çok güzel. Kendimi kreatör gibi hissediyorum arkadaşlar. Acaba adım nasıl gözüküyor? Mavi gözüküyor. Evet, kreatör <laughs> oldum ya sanki. Diğerleri galiba kabul etmedi. Evet, video oyunu. Bir daha açıyorum. Yok. Açma. Böyle e, bir arkadaşlarımla şey yapabilirim. Muhtemelen herkes şey yapacak. Evet bakın. Bernil Y T de gelsin. Narin de gelsin. Şu an e, Narin varmış zaten ya. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bir de yeni e, şeyler geldi. Kıyafetler galiba. Bir de direktmen dediğim gibi yüz seksen elmas verdi. Görünümle alakalı bir şeyler yazıyordu. Aman önemli değil <laughs> geldiyse de. Şimdi arkadaşlar bu e, yeni gelen ev alacağız. E, e, kokulu ev diye geçiyor. Yani birazcık kötü yani ama neyse. Bakar mısınız? Bir de bulanık gözüküyor ya. E, on elmasım kalacak. Aldık. Ay, Allah razı olsun. <laughs> Aldık arkadaşlar. E, bu evi aldık.
<laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar evimize bir bakalım. Oo, oo. Bir şeye bakacağım. Ayarlarda şey gelmiş mi? Aboneliği iptal et. Her yerde o yazıyor. Aa evet, adım e, şey gözüküyor. Durun. Ay arkadaşlar çok mutluyum. Ben işte böyle kendime özel dünya açacağım. <laughs> Ne yapalım? Şöyle yapalım. iki yüz altınımıza da bay bay. Hemen iki yüz elmasımızı harcadık. Tam bu otuz gün sürüyormuş. Çok güzel ev ya. Ev çok güzel. Ben beğendim şu ana kadar, gördüğünüz gibi. Böyle değişik odaları var. Bernil Y T'yi de çağıracağım. Balımı da çağıracağım. <laughs> Ee, Starlight, Bernil Y T. Bunlar ben şey yapmadım ya. Hmm, Özgüç T V vardı sanki orada. Keşke gelse. <laughs> Keşke. M H oyunda Çiçeği X'de ziyaret edeyim mi? <laughs> Cemre oyunda, Zeynep oyunda falan. Zeynep Naz oyunda Y T falan. Ben bunları ne ara şey yaptım ya? Daha yeni aldım. Alır almaz şey yaptım. Video çektim zaten. Ben de arkadaşımız da çok şanslı yani. Krakatör olmayan galiba ilk ben aldım yani. Çünkü hiç görmedim. Hiç kimse de şu ana kadar. Bir de yeni görevler mi var? Yok. Aa evet, dört elmas veriyor. Günlük bunlar bin mi oldu? O altı yüz. Reklam yok arkadaşlar. Ne yapacak? Oo müthiş. Basıyorum geliyor. Çok güzel. Ben bunları hiç yapmam ki o zaman. Reklam hiç yok bu arada. Krakatörlerde bile böyle bir P K X D'nin şeyi var biliyorsunuz ki. P K X D'nin şey yaptı. Yani <laughs> e, P K X D'de yani neyse ya. İşte öyle bir reklam var. P K X D'nin özel reklamı. Burada hiç yok. Şöyle bir tane şey aldık. Haftalık dört tane veriyor. Ay çok güzel.
Çok güzel. Oh my god. Bu da diyor ki e, sıfır yer çekimi güncellemesi çok yakında. Zaten gelecek. Bakar mısınız? Ay. Durmuş şöyle. O galiba onu çekiyor. Ama <laughs> ay çok mutluyum. Özel dünyaya zaten çok daha mutluyum. on dört elmasımız kaldı hemen ya. Onu alacağım birazcık. E, aylık e, yüz seksen elmas veriyor. Çok iyi bence. Narin. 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 Hiç özel dünyaya davet et, edildi mi acaba arkadaşımız? Onu da çok merak ediyorum. Bakın arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi mavi oldu adım. Ve çok mavi. Şimdi evimi değiştireceğim. Yani düzenleyeceğim. Yani ben bunu düzenleyemem ki ya. Parti. Neyse ben bunu düzenleyemem. <laughs> Gidelim biz buradan. Şimdi arkadaşlar e, çevrim içi olan bazı arkadaşlarımızı da şey yapacağım arkadaşlar. Davet davet edeyim. Çünkü bir kişi <laughs> kabul etti. Ponçik T V balım. Hmm. Bernil Y T Karya oyunda üç yüz otuz altı. On, e, şey yapacağım. Karya oyunda üç yüz otuz altı. üç yüz otuz altı. üç yüz neydi be? <laughs> Bakalım neymiş? Oyundan mı çıktı? <laughs> üç yüz otuz altı işte Karya oy ha, Y T varmış. <laughs> Özür dilerim. Ben direkt Karya oyunda diye zan yani zannettim. Karya oyunda Y T Arya olmuş. Ay klavyem çok kötü ya. Gel şuraya gel. Heh. Karya. Bir tane şu A'yı da sil. Heh. Karya oyunda Y T üç yüz otuz altı. Ara. Pış.
Seviyorum. Seviyorum. Biliyorsunuz ki karikatürlerin böyle hani e, yazısında hemen mesela şimdi seviyorum dedim ya. Ablaların şimdi masmavi gözüküyor ya. E, şimdi e, karikatürlerde böyle daha ince bir tane böyle ten rengi gibi gözüküyor. Bakın kar oyunu nasıl ben takipçilerimi gözümden tanıyorum. Gözümden. Bakın hemen beni şey yaptılar. Şimdi arkadaşlar başka birini de davet edeceğim. Ondan sonra bir de Forensic Fun böyle de iş oynar şey yaparız. Balım var. Balım ilk sırada olduğu için Bernil Y Bernil Y T'yi çağıracağım. X X Bernil Y T dört yüz seksen bir. Ee, nerede X X X Bernil Y T Y T X X ee, <laughs> neydi? sekiz yüz seksen bir miydi? <laughs> Salladım, tutmadı. <laughs> Keşke tutsaydı ya. dört yüz seksen birmiş. Ama seksen bir nereden hatırlıyorum ya? <clears throat> X X Bernil Y T, pardon X X de unuttum. Şurada da X X var. Ee, dört yüz otuz bir seksen bir. Ha! dört yüz seksen bir bulamadım. Hı. Ziyaret davetiyesi gönderdim arkadaşlar. Sizleri seviyorum, seviyorum. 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 Sev, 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 seviyorum. Bernil oyun, Bernil Y T arkadaşımız da geldi. Ben davet ediyorum. <laughs> Zaten hepsinin adı böyle pembe gözüküyor ama onlarda da mavi gözüküyor. Evim diyeceğim. Evim çok komik. <laughs> Kokulu ev diye geçiyor bu arada. Ee, evin içi boş, hiç aramayın.
<laughs> Yine de çok güzel ev. Bakar mısınız üst tarafa? <laughs> Şöyle. Wait, wait. Bu arada e, fiyatı çok ucuz bunun. E, böyle benim aldığım şu krakatör özelliği olan şeylerin çok ucuz. sekiz lira. Bir de abone olmalısınız. Ben abone oldum. Ne abone oldum acaba hiç bilmiyorum. Direkt abone ola bastım. Çünkü orada satın aldıktan sonra diyor ki altı abone ol tuşu var. Oraya basıyorsunuz. Direktmen alıyor. Neyse şimdi arkadaşlar gidelim. Çünkü siz ben burada kaybederim. Benim evime gidelim diyor. Bernil Y T. Aa, Bernil Y T de bu evi almış. Bir like atalım. Like attım diye hatırlıyorum ama. Evet atmışım. <laughs> Bakar mısınız şu tuvaletlere? Ay tuvalet ya. <laughs> Tuvalet. Buralar boş. Sadece oraya yapmış galiba. Ay çıkamıyorum. Aa! Seviyorum. Benim evime gidelim diyor. Ama durun bir. Şurada bir tuvaletimizi yapalım. <laughs> Ay şöyle spawn çekeyim. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar kar yoğunun yanı, pardon Narin miydi? Kar mıydı? Narin'di bence. Aa bu arada balımı da davet edeceğim. Şimdi ilk önce balımı... Eyvah bir ağlıyor. Kar oyunda. Bir dakika bekleyin çünkü ben bir tane de arkadaşımızı davet edeceğim. Aa oyundan çıkmış. Pro Eylül Naz Y T altmış bin otuz bir. otuz üç. X X Pro Eylül Naz Y T. Çok uzunmuş ya. X X ne demek onu hiç bilmiyorum. altmış otuz altı altmış otuz altı. Direkt yazayım. altmış otuz altı altmış bin otuz altı yani. Ya da altı bin. altı bin yani. Ama neyse. X X Pro Eylül. Ha, Eylül olmamış. Eylül Pro Eylül Naz Y T oyunda Y T oyunda X X, İnşallah doğru yazmışımdır. Nasıldı ya? <laughs> Yanlış yazdım ben de biliyorum da. Hmm. X X Pro Eylül Naz Y T. He, normal doğru yazmışım yani, yazık oldu. O oyunda yok olduğunu ben de biliyordum da. Aa, burada varmış. Direkt buradan şey yapabilirmiş. Ben Y T çıktı mı? Çünkü evet ben yokmuş. Bir de attım ya. Orada niye gözüküyor <laughs> acaba? Çok merak ediyorum. Aa, biri bizim saç modelimizi almış. Benim evime gidelim diyorum arayayım. Tamam hadi gidelim. Bir like'ımızı atarız. Oo, wow. <laughs> Epey bir like vermiş arkadaşımızın arkadaşlar. Wow. Evet, video oyunu. Çok güzel olmuş. Bunun yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor. Çok güzel. Ben buraya şey olmuyor. Hiç uğraşamayacağım. O yüzden buraya gideceğim. Bug oldu be. Bug oldu bak. Tamam. Aa, buradan çıkacağız. Ay ama <laughs> çıkabilsek. Bence biz şuradan şey yapalım. Bu arada arkadaşlar epey şey var. Aa, heh. Dur diyordu, acaba ne yapacaktı? <laughs> Şimdi arkadaşlar balımı da çağıracaktım ama yok. İki kişi hala gelmiyor. Biri geldi, biri kaldı. Proel Naz Y T. Hmm, gelmeyecek galiba. Mataria Girl. Bu sanki bana Metal Ner Nergiz bir yerde. Şimdi arkadaşlar hiç kimseye davet edemem. Ve birçok kişi de oyundan çıkmış arkadaşlar. Starlight vardı. E, ondan sonra Ponçik T V vardı. Balım vardı. Epey kişi vardı ama şimdi herkes gitmiş arkadaşlar.
Bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu operasyon yapıp <laughs> ya operasyonla alacağız. Acaba nerede? Narin, Narin. Narin, sen şey yapıp çıkabiliyorsun ha. Aa. Narincim böyle çıkman imkansız. Bak şuradan telefonu giriyorsun. İşte üç tane e, ev var. Onun üstüne tıklayınca otomatik olarak çıkıyorsun zaten. Çıktın mı? Çıkmış, hadi çocuklar gidiyoruz. Çıkmamış ya. Çıkmamış ya. Çıkmamış. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Videomuzun dakikasına bakıyorum. yirmi dakika olmuş. Herkese açalım mı bu dünyayı? Hmm, bu dünyadaki sakinler. dört kişi. Sakinleri davet. Hmm. Şimdi arkadaşlar dünyayı açıyorum arkadaşlar. Aa, bir tane arkadaşımız orada kaldı diye eve girip onu da söyleyeceğim. Açık dünya diyeceğim. Çünkü başka yazılmıyor. Ee, açık açık dünya. Başka bir dünya. Açıyorum arkadaşlar dünyayı. Herkes gelsin artık. Ee, bu dünya artık özel değil. Tanı çıkar ve yeni sakinlerle tanış. Tamam. Bakalım ilk Cemre oyunda arkadaşımız da geldi. <laughs> Olmadı. <laughs> Bir daha deniyoruz. Yo. Çıkmış. Ama oyuna hiç kimse gelmiyor. Oldu oldu. Oldu, merak etmeyin. Birazdan gelirler. Çünkü arkadaşlar özel dünyada yok. Darin arkadaşımız ha gelmiş gelmiş. Kar oyunda nerede acaba? Ya iki dakikada kaybolma özelliğiniz var. <laughs> Ay. Narin X'de. Hemen kurtarmaya gidiyorum. Aa, hiç kimse gelmiyor. Ha, kar oyunda da geldi. Aa, bir daha mı özel dünya oluştursam? Neden hiç kimse gelmiyor? Pardon, işte gelmiyor oyuna. Zaten senin dünyanda. Zaten senin dünyan zaten. Sıla mı? Ha tamam, açtık arkadaşlar. Şimdi Sıla geldi.
Slate. Yine benim takipçim geldi ya. Ya başka biri gelsin. Başka başka ben ona tanışacağım. Takipçilerimin gel. Dünya açılmıyor. Aa, niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Davetiyeler. Özel dünya. Özel dünya oluştur. Oluştur. Ben kendime özel dünya <laughs> açacağım. O dünya artık sizin, serbest. Bu arada arkadaşlar size böyle bir özellikten de bahsedeyim. Siz özel dünya oluşturduğunuzda hiç kimse sizin yanınıza ışınlamıyor, ışınlanamıyor. Öyle bir özellik var. Şimdi ben arkadaşlar ne yapsam? Ne yapsam acaba, ne yapsam? Acaba ne yapsam? Şurada hediye varmış. Dört elmasımızı aldık. Biliyorsunuz ki onlar iki elma, pardon üç elmas. Üç, iki miydi? Üç müydü? İki elmastı. Şimdi iki katı olmuş. Gördüğünüz gibi bir de böyle altın harflerle yazıyor. Çantama bakacağım. Yani bir şeyler gelmiş mi diye bakacağım. Yok, gelmemiş. Bisikletlerim aynı. Ay çok hızlı bir ilerleme oldu şimdilik. Arkadaşlar ben <laughs> videolarımı artık böyle çekeceğim. Hiç kimse gelmiyor. Oh, bir ay rahatsım. Yani öyle sizli, e, sizle ilgili değil arkadaşlar. Bazen e, ben video çekerken aa sürpriz kutu. Tam videonun ortasında arkadaşlar gıcık insanlar geliyor, böyle diyor, tükürük atıyor bize falan filan. Ondan sonra sinirim bozuyor. Sinirim bozuluyor. Ve videoda böyle kötü gözükmek istemediğim için arkadaşlar videoyu maalesef e, silip başka video çekmek istiyorum. Böyle benim sadece takipçilerimi çağırabilirim. O kadar. Bu arada özel dünya açmamı isteyenler <laughs> yoruma yazsın. Kesinlikle herkes yazacak. Abla bana video at, at şey özel dünya açar mısın diyenler olacağını kesinlikle düşünüyorum. Yani çünkü var. Vardır vardır. Ee, İşte ne diyeyim? Şu an boş konuştum galiba. Çünkü bazı YouTuber'larla e, şu an e, şey yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. E, bugünlük videomuz buraya kadar olsun arkadaşlarım. Hoşçakalın. Bay bayın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olun. Neyse normalinde dönelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomuzu like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.